Ne oluyor ya?
Değmesin yağlı boya. İşte bakliyat reyonumuz da açılmıştır.
Oğlum bunlar ne marka?
Marka? Üzümü niye, bağını sorma marka.
He?
Tansaş'ta böyle şeyler olmaz. Çünkü gıda ciddi bir konudur. Tansaş'tan aldığınız her marka Tansaş güvencesi altındadır. Tansaş.
Nihayet hiperdir markete ulaştık.
Değerli müşterilerimiz, meyve ve Duramam.
Hanım bir dur. Oğlum yapma. Hanım bütçemiz müsait değil. Yapma oğlum yapma. Hanım bizim bahçemiz var da bahçe makas alıyorsun. Biz buraya kahvaltılık almaya geldik.
Tansaş'ta böyle şeyler olmaz. Çünkü Tansaş'ta kafanız karışmaz. Mutfak ve ev ihtiyaçlarınızı Tansaş'tan alın. Tansaş.
Beğenmedim bu kıymayı kardeşim.
Satılan mal geri alınmaz.
Zorlama kardeşim.
Sen zorla kıymayı. Onda potansiyel var. Çok iyi köfte olur onda.
Tansaş'ta böyle şeyler olmaz. Aldığınız gıdayı beğenmezseniz sorgusuz sualsiz iade edebilirsiniz.
Tansaş'ta tüketici hakları. İnanılmaz ama gerçek.
Bir milyon değil, on milyon beyefendi.
Ama etikette bir milyon yazıyor.
Arkadaşlar yanlış yazmışlar.
Ne yapıyorsunuz siz burada hanımefendi? Etikette bir milyon yazıyorsunuz, on milyon yazmışsınız.
Beyefendi ne fark eder ki, ödeyin.
Ama bir milyon yazıyor.
Olabilir, arkadaşlar yanlışlık yapmışlar. Aa!
Tansaş'ta böyle şeyler olmaz. Etiketle kasa fiyatı farklıysa düşük fiyat geçerlidir.
Tansaş'ta tüketici hakları. İnanılmaz ama gerçek. Ne demek kalmadı? Çarşaf çarşaf filan veriyorsunuz, sonra da kalmadı diyorsunuz.
Market başka, gazete başka.
Olur mu kardeşim?
İlana bakıp geliyorsunuz. Malı tüketiyorsunuz. Sonunda hesap soruyorsunuz. Sinirlendirme beni. Şşt!
Tansaş'ta böyle şeyler olmaz. İlan edilen indirimli ürün kalmazsa muadili veya daha iyisini aynı indirimli fiyata alırsınız.
Tansaş'ta tüketici hakları. İnanılmaz ama gerçek. Bu ürünün günü geçmiş.
Zamanında yemezsen günü geçer tabii.
Bu ne biçim cevap kardeşim? Müdürü görmek istiyorum.
Müdür bu. Buna konuş.
Tansaş'ta böyle şeyler olmaz. Kazara günü geçmiş ürün bulursanız yenisini ücretsiz alırsınız.
Tansaş'ta tüketici hakları. İnanılmaz ama gerçek.